Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yine soru cevaplarla sizlerle birlikteyiz. Mücahit Bey bana soruları, sizden gelen soruları yöneltiyor. Ben de dilim döndüğünce bu sorulara sohbet eşliğinde cevap vermeye çalışıyorum. O sorulardan ilki geliyor şimdi.
3 çocuğum var. Hiçbir işimi yetiştiremediğimi düşünüyorum ve kendimi yorgun hissediyorum. Ne yapmalıyım?
Öncelikle Allah kolaylık versin, zamanınızı bereketlendirsin diyeyim. Çünkü bazen istediklerimiz ve sahip olduklarımız arasında büyük bir uçurum olabiliyor ve anneler galiba bu uçurumda genel olarak düşüyorlar. İnsanın üç çocuğu varsa zaten yapabileceklerinin de bir sınırı ve kapasitesi var. Biz çoğu zaman gerçeklerimiz, kendi gerçeklerimiz ve ideallerimiz arasında sıkışıyoruz. 3 çocuğu olan bir anne günü nasıl planlar? 3 çocuğu olan biri gerçekten her şeye yetişebilir mi? Bundan çok emin değilim. Bazen sosyal medyadaki örnekler, bazen hayatımızdaki insanların ya da bir önceki dönemin işte biz zamanında şu kadar çocukla şunları yaptık gibi cümleleri kendimizi yetersiz hissetmemize sebep olabiliyor. Ama burada benim de kendi çocuklarım küçükken güç aldığım bir hadis vardı. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şöyle söylüyor. Siz bildiklerinizi uygularsanız Allah size bilmediklerinizi öğretir. Bu şu demek, aslında biz her zaman tamamlanmaya ihtiyaç duyan, hep bir parça eksik kalabilecek insanlarız ve dolayısıyla bunu ancak Allah'ın yardımıyla ve belki de teşbihte hata olmazsa arkadan ittirmesiyle mümkün kılarak devam edeceğiz hayatımıza. Burada yorgunluk hissetmeniz son derece normal. Yorulan biri dinlenir. Çoğu zaman annelerde şunu görüyorum. En sevdiğiniz şey nedir? Kendiniz için ne yapıyorsunuz sorusunun cevabı genelde hiçbir şey oluyor. Hayatın içerisinde bu kadar soluk soluğa giderken hiç dinlenmiyorsanız zaten burada çok temel bir problem var. Yani dinlenmek dediğimiz şey elimize telefon alıp ekranın içerisinden bir şeyleri kaydırarak başka hayatları seyretmek değil aslında. Kendi içine dönerek neye ihtiyacım var sorusunun cevabını aramak. Bu soruları sormadığımızda, kendi ihtiyaçlarını görmediğinde, kendi duygularını fark etmediğinde sürekli bastırılmış hissiyle sonrasında doğan öfkelere ya da işte bu tarz değersizlik, yetersizlik gibi duygulara çarpıyor anneler. Dolayısıyla burada bu sizin daha yavaş olmanızdan, her şeyi daha kötü yapıyor olmanızdan kaynaklanmıyor. İnsanın özellikle şu dönemde 3 çocuğu varsa zaten evinin her halinde bir hareket döngüsü devam ediyor demektir. Bir söz vardır ya, çocuk büyütürken evi temizlemek, kar yağarken evin önünü süpürmeye benzer derler. Dolayısıyla aslında bu kadar yoğun bir hayatın içerisinde bütün düzenin muhteşem olmasını bekliyor olmak çok mümkün değil. Alfie Kohn'un Koşulsuz Ebeveynlik kitabında şöyle bir cümlesi var. Eğer çocuklarınız hiç evi dağıtmasın istiyorsanız, ortalıkta sessiz sessiz otursunlar istiyorsanız, hiçbir problem çıkarmasınlar istiyorsanız çocuk büyütmek yerine bir balık büyütmeyi tercih edebilirsiniz. Dolayısıyla hayatın içerisinde bu kadar renkli, bu kadar coşkulu, bu kadar koşturmanın arasında her şeyi mükemmel yapıyor olmayı beklemek bazen kendi konfor alanlarımızdan çıkmaktan korkmayı da doğuruyor. Biz az önce de söylediğim gibi kendi gerçeklerimize bakacağız. Nedir kendi gerçeklerimiz?
3 çocuğum var ve onların telaşları şöyle şöyle gerçekleri var. Uyutma, işte beslenme süreçleri, evde olma süreçleri. Dolayısıyla ben bu şartlarda birincisi kendi ihtiyaçlarımı nasıl görebilirim? İkincisi çocuklarımı bu alanda nasıl görebilirim? Onların ihtiyaçlarını nasıl fark edebilirim? Bunu gördüğümüzde, yani aslında çocukları okumayı, kendimizi okumayı hayatın içerisinde bir refleks haline getirdiğimizde zannettiğimizden çok daha net bir pozisyonda olabiliyoruz. Çünkü ihtiyaçlarımızı gördüğümüzde, çocuklarımızın ihtiyaçlarını gördüğümüzde aslında bu dengeyi kurabiliyoruz. Yani hayatta, evde, çocuklar da bizden 24 saat onlarla birlikte olmamızı istemiyor eş de. Sadece belli vakitleri yoğun olarak zihnen, kalben ve bedenen onlarla geçirdiğimizde ve kendimizle de elbette geçirdiğimizde aslında ihtiyaç kaplarımızı dolduruyoruz ve dolayısıyla hayatın içerisinde çok daha zamanı planladığımız ve rahat ettiğimiz dönemler var. Burada beklentilerimizi ve gerçeklerimizi doğru bir çizgiye getirdiğimizde süreci çok daha iyi yönetebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, yorumlar yapmayı ve aynı zamanda bu yorumlara sorularınızı da eşlik ettirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.